Çok fevkalade, yani aşırı şekilde şiddetlenmiş vaziyette. Ben Facebook'ta da şeylerimi paylaşmalarımı görürsünüz yani. Ne çözümü yani, ne çözümü? Ne çözümü kardeşim, beni konuşturmayın Allah aşkına.
Ya onlar Türkiye'nin üzerinde kurulan bir oyundur. Bu sadece, tamam mı? Şu an Türkiye ne kadar huzurlu bir mutlu bir ülke olarak dünya ekonomisinde tek gövde gösteren bir Türkiye'yi huzurunu bozmaktır. Dış devletin politikası ve içimizde olan hainlerin oyunları. Ya bayrak indirme olayı ne olacak? Orada kocaman askeriye var. Askeriye el kaldırmıyor. Onlar da onun içinde olan insanlar yani. Şimdi şöyle bir şey var. Bir insan gelecek benim evimden karımı alacak. Öyle bir şey var mı ya? Bayrak ne demek? Namus demek ya. Ben böyle biliyorum yani. Bayrak namus demek. Ya Sayın Başbakan ne diyor? Onların da gerekeni yapılacaktır diyor. Çözüm süreci diye bir şey yok. Zaten sonuçta ben bir doğuluyum, ben bir Kürdüm. Ben bir gelip batıda çalışıyorsam bunun çözüm diye bir şey yok yani ya. Ya insanlara rahatlık batıyor. Kusura bakmayın, bunun çözüm süreci diye bir şey yok yani. İnsanlara rahatlık batıyor. Ben bir Kürt olarak söylüyorum yani. İnsanlara huzur batıyor. Ben Güneydoğu'da da askerlik yaptım. Bakıyorum ki adamlar ne güzel evinin bahçesinde yemeğini yapıyor. Karışan yok, eden yok. Şu anda da aynı. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde üzerinde oynanan olaylar ve içimizde olan hainler. Mesela bir Arap ülkelerindeki olan nasıl vatanını, milletini satanlar, Amerika'ya gidip de villalarda yaşayanlar, dış ülkelerde yaşayanlar, oradaki insanlar. Ha bizim ülkemizde de hain insan çok.
Bu olaylar acaba Türkiye'nin şey mi yoksa başka dış güçlerin mi yani? Bunu çok iyi düşünmek lazım. Bence dış güçlerin çok büyük bir etkisi var bunda. Yani burada Türkiye bölmek isteyen insanların şeyidir bu. İsrail ve Amerika'nın dışında başka bunu yapan hiç kimse yoktur. Ben öyle düşünüyorum yani. Ben de burada yaşayan bir esnaf olarak, ben de doğuluyum, bir Türk olarak. Ben öyle düşünüyorum yani, başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Söyleyecek hiçbir şey yok. Bütün büyük suç hükümetindir. Bu kadar taarruz verirse, bu kadar bunlar şımartırsa yapılacak hiçbir şey yoktur. Hükümetin pasifliğidir. Çözüm süreci işlese de bunu bozmak için ellerine ne geliyorsa yapacaklardır. Yapacaklardır. Hani hiç onlar boşunadır.
Şiddetle kınıyorum. Şiddetle. <clears throat> Ne için? Biz bu ülkede bir tek bizim bayrak var. Madem burada yaşıyorsak o bayrağımızın altına herkese saygı duymamız gerekiyor yani. Evet. Provokatör hepsi de. Provokatörler bizim şu anda iç işlerimize savaş açma istiyorlar yani. İç savaş açma istiyorlar provokatörler. Gezi olaylar da yine. İstanbul Ok Meydanı yine karıştı. Yine karışacak yani. Bunlar şiddetle kınıyorum ben hepsinde.
Bunun intikamı alınmalı diyorum. Türk bayrağını indirmeye kim indirdiyse ondan intikam alınmalı. Ve cezası yerine getirilmeli. Bu kadar basit. Türkiye bizim. Başbakanın yüz vermesinden oluyor. Çok zıplattı. Çözüm süreci işlemiyor. Hiçbir işe de yaradığı yok. Tam bir kandırmaca. Milleti kandırıyor.
Biz inanmıyoruz buna.
Türk bayrağını indirmek hiç kimsenin haddi değil. Yani buna hiç kimse de kayıtsız kalmamalı. Türk bayrağı asla yere inmemeli ve tüm Marmaris'teki bulunan sivil toplum örgütleri dahil herkes buna tepki göstermeli ve muhakkak bir şeyler yapılmalı. Hiçbir zaman bu bayrak inmez, vatan da bölünmez. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum ben. Çözüm süreci işlemiyor bence. Zaten bu çözüm sürecine de ben karşıyım. Yani tutup hiçbir zaman PKK ile anlaşma yapılamaz. Şehitlerimizin ruhuna bu büyük bir saygısızlıktı zaten. Kendi düşüncem. Onun için asla böyle bir çözüm sürecine ben inanmıyorum. İşte nasıl görüyoruz olayları. Onun için hele bu bayrak olayı bu Türk milletinin inanın çok yürek yaralamıştır. Onun için kayıtsız kimse kalmamalı. Herkes buna tepki göstermesi, bir Türk vatandaşı olması için. Valla bütün dediğim gibi işte tüm sivil toplum kuruluşları dahil herkes, tüm halkımız, tüm milletimiz buna bir tepki göstermeli. Yani en azından herkes kendi payına veya bir şeyler yapabilmeli. Çünkü bir milletin bayrağı asla yarıya inemez.
Valla ben çok kötü görüyorum. Gidişatı kötü görüyorum. Eğer Türk bayrağı bir direkten indirilebiliyorsa artık düşman ta içimize kadar girmiş, bizim haberimiz yok demektir. Hala uyuyoruz yani. Ya bu bir gün önce de basında zaten vardı. Kışlaya saldırı olmuştu. Bu onun devamı oldu. Kışla saldırısında ya ben inanamıyorum yani, bir kışlaya eğer gelip 3-5 terörist saldırıyorsa bu çok yanlış bir şey bu ülke için. Bir şeyler yanlış gidiyor. Bunun farkında değil insanlar. Mutlaka buna bir çözüm bulunması lazım. Bunları bu şekilde değil yani. Mücadele edilecek. Ha, oradaki teröristlerle mücadele edilecek. Ha, içinde bunun terörist olmayan insanlar da var. Bunların çözümü ayrıdır. Ama sen devlet olarak bunun tamamen yakasını bırakırsan bu iş kötüye gider yani. Gitti zaten, gidiyor, gitti. Çok kötü durum. Valla çözüm süreci bu şekilde olmaz. İnsanlardan gizleyerek çözüm süreci olmaz. Ha, hiçbir şekilde siyasi partilerin hangisinin haberi var? İktidar partisiyle sadece o bölgenin partisinin dışında hangi partinin haberi var çözüm sürecinden? Nasıl olduğundan, nasıl yapılacağından hiç kimsenin haberi yok. Halkın hiç haberi yok. Çözüm süreci, çözüm süreci. Neyin çözüm süreci? Elbet ki çözüm olması lazım. Olması gerekir ama bu şekilde değil. Halktan gizlene gizlene çözüm olmaz.
Ben bunu böyle görüyorum. Nice de gerçekten utanç verici, bizim utancımız oluyor şu anda. Utanç verici bir durum. Kaygı duyuyorum gelecekten.
Bayrak önce Türk milletinin namusu ve şerefidir ve bunun timsalidir. Bunu bilmeyen işte namussuzlar sözde çocuk adı altında yüzü kapalı ama birileri tarafından belki paralı belki maaşlı verilip tutularak o bayrağı indirip yere atıyor. Sayın Başbakan da diyor ki o bayrağın indirilmesiyle ilgili hangi komutan varsa o cezalandırılacak diyor. Peki kendini kim cezalandırılacak? O askeri bu kadar susturan, bu kadar pasifleştiren, bu sadece şöyle söyleyeyim, bu ahlaksızlıktır, bu alçaklıktır, bu vatana yapılan en büyük ihanettir. Türk milleti Habur sınır kapısını unutmadı. Türk milleti Mersin'de yakılan Türk bayrağını unutmadı. Türk milleti bunların hepsini bir yere not etti. Gerektiği zaman gereken cevabı sandıkta demokratik bir ortamda verecektir. Buna inanıyorum. Ona çözüm süreci demeyelim, o yıkım sürecidir. Türk milletinin bölünüp parçalanma sürecidir. Türk, Kürt kardeştir. Biz bunu hep böyle gördük. Van'daki benim kardeşim, Diyarbakır'daki benim kardeşim, benim bir sürü tanıdığım insan var. Oturup aynı sofrada yemek yedik, su içtik. Nasıl olur da bu çözüm süreci adı altında bu vatan bölünür, bölünmeye çalışılır? Bu sadece dış güçlerin Tayyip Erdoğan'a yüklediği bir misyondur. Ve onu tamamlamaya çalışıyor. Ya bu binlerce şehit verilmiş. Vatan toprakları o şehit kanıyla sulanmış. Ya bir başkanlık uğruna, bir başkanlık sevdasına bir ülkeyi ateşe atmanın hiçbir anlamı, hiçbir lüzumu yoktur.